Arkadaşlar sizleri tebrik ediyorum. Şimdi başlayalım. Hızlıca geçelim.
Bize matematiği sevdirmeyen buradaki işaretler matematiğin en zor baş belası, korkutan.
Ama nerede?
Gördüğümüz sorularda korkmayın.
Geldik ardışık sayılara. Ardışık sayılarda özellikle terim sayısını öğreneceğiz ve ardışık sayıların konu içerisinde kendine ait 4-5 formülü var. Bu formüller üzerinde sorular çözeceğiz. Geldik ardışık sayılara. Karşımıza gördüğümüz ise ardışık sayma sayıları. Sayma sayıların sembolü en üzeri artıydı ve birden başlardı. Bu yüzden de tren bize bu sayıları getirdi. Ardışık doğal sayılar deseydi tren sıfırdan başlamalıydı. 3, 4, 5 diye gitmeliydi. Peki bilmemiz gereken şey nedir? Ardışık sayma sayıları arasındaki artış miktarının 1 olduğu. Sayılar birer birer artar. O halde bize şöyle bir soru gelirse, ardışık iki sayının toplamı 13 ise bu sayılardan küçüğü kaçtır mesela? Sayılardan biri x ise diğerine x artı 1 diyebilmeliyiz. Sonucu bulmak zaten kolay. Denklem çözümüdür. 2x artı 1 eşittir 13'ten 2x eşittir 12, x eşittir 6 dersiniz. Küçük sayıyı buldunuz. Büyük sayıda bir fazlası olmalıdır. Peki ardışık tek sayma sayılarına bakalım. Artış miktarları 2. Bu durumda hemen şunu söyleyeyim. 1, 3, 5, 7'ye gideceğini anladınız. Çünkü sayma sayıları birden başlardı ve bir de tek sayıydı. En önemli şey ise artış miktarlarının 2 olduğu. Ardışık iki tek sayının toplamları 24 ise bu sayılar kaçtır? Ne diyeceksiniz? Biri x ise diğeri x artı 2 olmalıdır. Sebep? Çünkü ardışık tek sayılar arasındaki fark 2'dir. Bunların toplamı kaç olsun demiştim, unuttum ama hadi 24 olsun. Bunda da denklemi çözersek sayıları hemen hızlıca bulabileceğiz. 2x eşittir 22, x eşittir 11 geldi. Küçük olan 11'miş, büyük olan ise 13 dediğinizi duydum. Ardışık çift sayılarda da aynı kural geçerli. Artış miktarı 2'dir diyorum. Başka da önemli bir şey yok. Önemli bir bilgimiz var. İki ardışık sayının çarpımı çifttir. Zaten siz de biliyorsunuz. Dediniz ki 3 ile 4'ü çarpmaya kalksaydım ardışık sayılardır. Zaten bir tane çift sayı varsa ortalıkta ve ben bunu bir sayıyla çarpıyorsam sonuç kesinlikle nedir? Çifttir. Aynı 5 ile 6'nın çarpımı gibi. 7 ile 8. Dikkat edin, bir şekilde ardışık sayılardan biri çift olmak zorunda kalıyor. Ardışık sayılarda 4 formülümüz var arkadaşlar. Sabit dizilerin toplamı, ardışık sayıların toplamı, ardışık tek sayılar, ardışık çift sayılar ve bizim için çok önemli olan bir terim sayısı bulma diye formülümüz vardı. Bildiğimiz şey üzerinden geçeceğiz. Bunlar bize çok güzel hız kazandıracak. Dikkatli izleyin. Ardışık sayma sayılarının toplamına geldik. Yani birden başlayan, birer birer artan sayıların toplamı nasıl bulunurmuş? Son terimi alıyoruz. Bir fazlasıyla çarpıp 2'ye bölüyormuşuz. Bu kadar basit. 1'den 20'ye kadar başlayan sayıların toplamı sorulursa bize birden başlaması önemli diyorum ve son terimi aldım. 20.
20 çarpı 1 artırın 21. 2'ye bölelim. 2 ile 20 sadeleşir 10 kalır. 10 kere de 21. Ne diyoruz? Cevap 210 olmalıdır. Peki soruyu şu şekilde sorsalardı. 12'den 20'ye kadar olan ardışık sayma sayılarının toplamı kaçtır? Diyeceksiniz ki ben 1'den başlıyormuş gibi düşüneyim. 1'den 20'ye kadar olan sayıların toplamını nasıl bulurduk? 20 çarpı 21 bölü 2. Buradan zaten 210 geldiğini söyledik. Peki istenmeyen kısımlar var. 1'den 11'e kadar olan kısmı bizden soru istememiştir. Ne diyeceksiniz? Ben burayı da kendi arasında hızlıca bulabilirim, toplayabilirim de eğer sayılar küçükse ama hiç gerek yok. Aynı yaptığımız şeyi burada da yapacağız. Diyorum ki son terimim kaç? 1 ile 11 arası için diyorum. 11. Bir fazlası kaç? 12 ile çarptım. 2'ye böldüm. 2 ile 12 sadeleşir 6. 11 ile de 6'nın çarpımı diyeceksiniz ki 66. Yani istenmeyen kısmı çıkartırsak 210'dan biz cevabı bulmuş olacağız. Diyeceğiz ki cevap 144'tür. Şimdi geldik ardışık tek sayıların toplamına. Birden başlayan tek sayıların toplamı. Son terimi 2n-1'e eşitleyeceğiz. Bulduğumuz n değerini de karesini alacağız. Ne demek istedik? Daha rahat konuşalım. Mesela 1'den başlayıp 21'e kadar giden tek sayıların toplamı kaçtır? 1'den başladığı önemliydi. Çünkü formülümüz 1'e göre düzenlenmiş. Son terime bakıyorum 21. Diyorum ki biz tek sayıları genelde 2n artı 1 veya 2n-1 ile gösterirdik. Özellikle vurgulardım. Bu formülde 2n-1 eşitlememiz gerektiğini söyleyebiliriz. Ve 21'e eşitledim. Buradan n değerini bulacağız. Basit denklem çözümü 2n eşittir 22, n eşittir 11 değerini bulduk. Peki bulunca ne yapıyorduk? Formül diyor ki hemen karesini al. 11'in karesi kaçtır? Diyeceksiniz ki ezbere bilmemiz lazımdı. 121'dir. Cevap olacaktır. Peki bir örnek daha yapalım. 1 artı 3 artı 5 artı mesela basit bir sayı olsun. 11'e kadar olan tek sayıların toplamı. Ne diyormuşuz? Son sayıyı 2n-1'e eşitleyeceğiz. 11'e eşitledim. Buradan denklemi çözüyorum. Eksi 1 sağ tarafı eşittir 12. Her iki tarafı 2'ye böldüm. N eşittir 6 dediniz. Ne yapıyorduk? Dikkat edin. N'in karesini alacaktık. Formül böyle diyor. Bulduğumuz n değeri bizim 6 eşit olduğuna göre 6'nın karesi eşittir 36 olmalı. Gerçekten de öyle mi? Uzun uzun yazalım mı? Yazalım. 1, 3, 5, 7, 9, 11. Topluyorum. 20 etti. 27, 32, 35, 36. Demek ki doğru yapmışız. Peki şöyle yapılsaydı. Mesela 7 artı 9 artı 11 diyor ki bize işte 21'e kadar olan sayıların toplamı kaçtır? Yine eskisi yaptığımız gibi birden başlıyor gibi düşünün, istenmeyen kısımları çıkartırız. İstenmeyen kısımların da 1, 3, 5 arasındaki olduğunu unutmuyoruz. Diyorum ki 1 ile 21 arasındaki sayıların toplamı, tek sayıların. Son terimi eşitlerim 21'e. Hemen buradan 2n eşittir 22, n eşittir 11.
N'in karesi kaçtır? 121'dir. Bunların toplamıdır dediniz. Peki istenmeyen kısım kaç? 5, 3, 1. Bunların toplamı. Yani 9 çıkartırsak bizden istenen cevabı bulmuş oluruz. Yani cevap 112'dir diyebiliriz. Bir de arkadaşlar burada detaylı bir şöyle görsel olarak çözelim. 1'den 17'ye kadar olan tek sayıların toplamı kaçtır? Formülümüz ne diyor? Son terim 2n-1'e eşitle karesini al. Son terimimiz bizim kaç? 17. Diyorum ki 17 neye eşit olmalı? 2n-1'e. Bu denklemi çözeceğim. 2n eşittir 18 oldu. Her iki tarafı 2'ye böldüm. N eşittir 9. Formül diyordu ki bulduğun n değerinin karesini al. N kare ne demektir? N çarpı n. Bulduğumuz n değeri de 9'du. 9'un karesi 9 çarpı 9'dan 81'dir diyebildik. Özüyle budur. Fazla soru çeşidi çözerekten de kendimizi geliştireceğiz. İşlem hızımız artacak. Ardışık çift sayıların toplamı çok kolay aklınızda kalacak. Çünkü biz çift sayıları derdik ki 2n ile gösterilir. Bu bilgi aklınızdaysa son terimi hemen 2n eşitleyeceğiz ve bulduğumuz n değerini bir fazlasıyla çarpıyoruz. Bu kadar basit. Şimdi dediğimizi uygulayalım. 2'den 28'e kadar olan çift sayıların toplamı demiş. 2'den başlatmak zorundaydı. Çünkü çift sayılar 2'den başlar değil mi? Pozitif çift sayılar. Ve formülümüz buna göre düzenlenmişti. Ne yapıyorduk? Son terimi 2n eşitleyeceğiz. Son terim kaç? 28. Bulduğumuz n değerini ne yapacakmışız? Bir fazlasıyla çarpacağız. Bu kadar. Hemen bakalım. 28 son terimdi. 2n eşitledim. Çiftten aklıma geldi 2n olacağı. N'i 14 olarak buldum. Ve n 14 ise bir fazlası kaçtır? 15'tir. 14 ile 15'i çarparım. 214 cevap derim. Terim sayısı bulma çok önemli. Basit eşitsizlikler çözümüyle ilgili çok sorularımız var. O yüzden bilmemiz lazım. Son terimden ilk terimi çıkartıyoruz. Artış miktarına bölüp 1 ekleyeceğiz. Daha somut olsun. 6, 9, 12, 15. Üçer üçer giden sayılara dikkat edin. Kaçta bitiyor? 84'te. Son terim benim burada 84, başlangıç 6. Son terimden ilk terimi çıkarttım. Artış miktarım dedim ki 3'tür. Fark ettim bunu. Bölüyorum. Bir de eklemeyi unutmayalım. Bu bir formülden geliyor dedik. Hemen hesabımızı yaptığımızda 27 tane sayı olduğunu söyleyebilmişiz. Terim sayısında arkadaşlar basit eşitsizlikleri bilmemiz lazım. Bize işlemimizi kazandırır ve ufkumuzu genişleteceğine inanıyorum. Tam sayı olarak düşünün. 1 ile 5 aralığındaki tam sayıların biz kaç tane olduğunu bulalım. Anlamı şu: 1 dahil, 2 dahil, 3 dahil, 4 dahil ve 5 dahil. O halde biz kendimiz elle saysaydık 5 tane sayı olduğunu söylerdik. Peki terim sayısıyla nasıl bulacağız bu tür sorularda? Son terimi yazdım 5. İlk terimi çıkartıyorum. Artış miktarım 1 olduğuna göre 1'i yazdım. Formülden gelen birimiz var. Cevabımız kaç olacaktır? 4 artı 1'den 5 tane sayı vardır diyebiliriz. Bir başka örnek yapalım. Diyelim ki mesela 12 ile 96 arasındaki Tam sayıların adedini bulalım. Yani miktarını, yani terim sayısını. Diyeceğimiz şey şu olmalı. 96'dan 12'yi çıkartırım. Artış miktarım 1 artı 1 derim. 96'dan 12 çıkartırsam 84 kaldı. 84 artı 1'den cevabı 85'tir söyleyebiliriz. Bir de şuna bakalım. Diyelim ki 6 ile 18 arasındaki çift sayıları istiyorum. Yani x eşittir 2k dedim ve aralığını da size verdim. 6 ile 18 arasındaki çift sayıları nasıl bulacağım? Diyeceksiniz ki son terimim 18. İlk terimim 6. Artış miktarı çift sayılar arasında kaçtır? 2'dir diyeceksiniz. Artış miktarına böldüm. Formülden gelen 1'i yazıyorum. 18'den 6 çıkınca kaç kalır? 12. 2'ye böldüm 6. 1 ekledim. Cevap 7'dir diyebilirsiniz. Bunlar dahil olduğu için böyleydi. Tam aralıkta sayılarımız dahil ve sayı doğrusu üzerinde tam sayı olarak düşünün demiştim. Tam sayılar z ile gösterilirdi. Bu şekilde terim sayısını hesaplayabiliyoruz. Önemliydi. Bir şimdi diğerine geçeceğiz aralıklardan. Yarı açık aralık. Geldik yarı açık aralığa. Mesela diyelim ki 2 ve 8 ve şu şekilde yazılacak eşitsizlik şeklinde. Anlamam gereken şey şu. 2 dahil, 8 dahil değil. O yüzden içi boş bırakıldı. 2 dahil de içerisi. O yüzden biz ne yaptık? Doldurduk. Sayı doğrusunda bu şekilde gösterilir. Basit eşitsizlik olarak da bu şekilde. Peki buradaki terim sayısını bulalım. Sormam için de tam sayı demem lazım. Tam sayı demezsem buradaki her aralıktaki sayılar olabilir. Yani buçuklu, köklü sayılar bile olabilirdi. O yüzden bunları siliyorum. Özellikle belirtiyorum. Tam sayı olarak 2 ve 8 aralığındaki sayıları bulacağız. 8 dahil değil. O halde dahil etmem gereken kimdir? 7'dir. Yani ben bu ifadeyi şöyle yazabilirdim. 2 ve 7 dahil oldu. Artık formülü uygulayabilirim. Son terimim 7. İlk terimim 2. Artış miktarım 1. Formülden gelen birim var. Bakalım ne olacak? 5 artı 1'den diyeceksiniz ki 6 tane sayı vardır. Gerçekten de öyle. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sayın bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedik. Yaptık. Peki sorumuzu değiştirelim. 14 ile 62 olsun. Ve diyorum ki x eşittir 3k. Yani x 3'ün katı olan bir sayıdır ve eşitsizliğimi de şu şekilde yazdım. Şimdi diyeceğiniz şey şu olmalı. 3'ün katı olan bir sayı arıyorum. 14 ve 14'ten büyük olan ilk 3'ün katı olan sayı kaçtır? Diyeceksiniz ki 15. Dahil mi? Evet. Çünkü bu aralıkta. Peki x yazdım. Şimdi ben 62 3'e bölünmediğini biliyorum. 60'ın 3'e bölündüğünü ezbere biliyorsunuz. Çünkü 20 ile 3'ü çarparsanız 60 bulursunuz. Yani benim uç sınır noktamda 60 olmalıdır diyebilirim. Çünkü 3'ün katı olan sayıları araştıracağız. Terim sayısını bulalım. X 3'ün katı olan bir sayı ve ne demiştik? Tam sayı.
O halde son terimim kaç? 60. 60'tan ilk terimi çıkartıyorum 15'i. Sınır noktalarımı bulmuştum. Uç noktam en baş noktası. Dedikten sonra artış miktarım 3. 3'ün katı olan sayıyı aradığım için formülden gelen 1'i de yazıyorum. 60'tan 15 çıkartırsam 45. 45'i 3'e böldüm 15. Cevabımız ne olacaktır? 15 artı 1'den 16 tane bu aralıkta 3'ün katı olan tam sayı vardır diyebiliriz. Bunlar gerçekten çok önemli. Bizim özgüvenimizi artıracak ve önemli. Açık aralıkta ne değişiyor? Sayılar dahil olmayacak. Dahillik yok görüyorsunuz. Dahillik işareti şunlardı. Büyük eşittir de olabilirdi, küçük eşittir de olabilirdi. Sayıların ikisi de dahil değil. Anlamı bu. Şimdi ben tam sayılar üzerinde çalışıyorum ve sorum şu. 6 ile 66 aralığındaki tam sayılar kaç tanedir? Diyecek, yazmam gereken şey şu. Basit istatistik olarak da bu şekilde yazılacak. Uç noktalarımı arıyorum. Diyeceksiniz ki 6'dan büyük tam sayı 7'dir. Dahillik yazarsam ben formülü uygulayabiliyordum. 66 dahil olmadığına göre kimi yazmam lazım buraya? 65. Bu durumda terim sayısı 65 eksi 7 bölü artış miktarımız 1. Artı 1 dedim. Formülden gelen 1 yazdım. Bakalım ne olacak? 65'ten 7 çıktı. 58 kaldı. 58 artı 1 de cevabımız olacaktır. Yani 59 tane tam sayı vardır bu aralıkta. Sabit artış gösteren dizilerin toplam formülü var. İşimize çok yarayacaktır. Önemlidir. Ne diyor peki? Son terimle ilk terimi topla. İlk terim 6, son terim 15. Sonra son terimden ilk terimi çıkart diyor. Yani 15'ten de 6'yı çıkartacağız. Buradaki x'ler arkadaşlar artış miktarımız. Bizim artış miktarımız kaçtır? Dikkat edin. 3'er 3'er artmış. X yerine 3 yazacağız ve dediklerini yapacağız. Yapalım bakalım ne olacak. Son terimle ilk terimi topladım. İlk kısmı hallettik. Peki ikinci kısma geçtim. Son terimden ilk terimi çıkart diyor. Çıkarttım. Neyi ekliyormuşum? X dediğimiz şey bizim burada artış miktarıydı. 3'e ekledim. Bölü. Formülden gelen bir 2 çarpanımız var. 2 çarpı artış miktarı diyor. Benim artış miktarım da 3'tü. Buradan sonra olay parantez işlerini yaparsak 21 çarpı 12 bölü 6'ya dönüştü. 6 ile 12'yi sadeleştirirsiniz 2 dersiniz. 2 ile de 21'i çarparsınız. Cevap 42 olmalıdır. İnanın bu özelliği de kullanacaksınız. Yeter ki kalemim elinizden düşmesin.